Bir sorumuz, bu soru gerçekten önemli bir soru. Zula'yı bırakacak mısın veya bir gün Zula'yı bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik o can alıcı soruya. Şu ana kadar en fazla bir ayda ne kadar para kazandın? Yani bir tane oyunun sponsorluğunu almıştık. Yaklaşık 8 tane video atılmıştı ve o ay tarzında bir para kazanmış. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber soru cevap videosu ile karşınızdayım. Ama arkadaşlar bugün gelen bütün soruları tek tek gerçek bir şekilde cevaplayacağım. Şunu da şuradan bir çıkartayım, köşeden gözüküyor ya. Bu arada hala da koltuk markalarından sponsorluk bekliyorum. Koltuk markasından sponsorluk olmak isteyenler aşağıda açıklamada iletişim var. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu parmaklamayı, yani videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda kanalımızı takip etmeyi, yani kanalımıza abone olmak isterseniz aşağıda butonlar var, onları yapabilirsiniz. Bu butonları YouTube boşuna koymadı. Onları kullanın arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Yorumlar kısmında bol bol destek yorumları atmayı unutmayın. Çünkü attığınız her yorum çok önemli ve zaten biliyorsunuz attığınız bütün yorumlara tek tek kalp atıyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla laf uzatmayalım ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Videonun başındayken sözümü veriyorum. Bu videoda diyeceklerim her şey tamamıyla gerçek olacak ve dürüst bir şekilde konuşacağım. İlk sorumuz kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben bunu her soru cevapta cevaplıyorum. Hatta her videonun altına da yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben 10 Aralık 2004 doğumluyum. Ben hani şu mevzulara hiç girmek istemiyorum. Hani bak şu olur ya, işte sen 2004'lüsün, sen 17 yaşından gün aldın, sen daha 16 yaşındasın, sen daha 17'ne girmedin, sen daha 17'den gün aldın diyorlar. Arkadaşlar ben kaç yaşımda olduğumu bilmiyorum. Yok diyorum, birine soruyorum, bana diyor ki sen 17'den gün aldın. Diyorum gidiyorum başka birine soruyorum, diyor ki sen daha 16 yaşını yeni bitirdin. Oğlum ben kaç yaşındayım? Biri bana söyleyebilir mi? 10 Aralık 2004 doğumluyum. 17 yaşındayım varsayıyorum, 16 da olabilir. 17 20 yaşındayım anasını. Diğer bir sorumuz, bana gerçekten durmadan bu soruyu soruyorsunuz. Çünkü arkadaşlar ben bütün videolarda bunun şakalarını yapıyorum. İşte sevgilin var mı, kız arkadaşın var mı sorusuna artık cevap vereceğim. Arkadaşlar ne bir kız arkadaşım ne bir sevgilim, hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Ben tamamıyla tekim. Benim arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Videoda yaptığımız şeylerin hepsi genellikle espri amaçlı. İşte hani bir istiyorum, videoda söylediğimiz her şey tamamıyla eğlence amaçlı. Mesela arkadaşlar bir ara şöyle bir şey demiştim. Bu videoyu beğenin. Birkaç tane beğeni gelirse o kadar sevgilim olacak. Oğlum bunu gerçek anlayan var mı? Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum, tamamıyla şaka, herhangi bir sevgilim yok. Bir sorumuz, bu soru gerçekten önemli bir soru. Zula'yı bırakacak mısın veya Zula'yı bıraktın mı? Yok bırakmadın da işte bırakacak mısın sorusuna cevap. Arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Ben ne bir Zula tuburum, ne bir Zula yayıncısıyım, ne de Zula ile sözleşmesi olan bir YouTuber'ım. Hiçbir Zula yöneticisi gelip bana kardeşim gel bak seninle anlaşma yapalım, gel bak sen bak bizim yayıncımız ol, ol demediği için ben kendimi Zula tuber olarak görmüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Yarın canım gider Valorant videosu atmak ister, Valorant videosu atarım. PUBG Mobile atmak ister, PUBG Mobile atarım. Hani Herhangi bir benim Zula ile bir sözleşmem ve Zula ile bir bağımlılığım yok. Yani arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi elbette bir gün Zula'ya son vereceğim. Elbette bir gün Zula'yı bırakacağım. Ama arkadaşlar bu bir ay sonu mu olur, 2 ay sonu mu olur, bir yıl sonu mu olur bilemem. Diğer bir sorumuz bana gerçekten bu da çok fazla geliyor. Nerede yaşıyorsun? Arkadaşlar ben İstanbul'un Bağcılar'ında yaşıyorum. Evet gerçekten ben Bağcılar'da yaşıyorum. Bağcılar'ın var ya tam şeyindeyim ha. Böyle tam böyle Keko mahallesinde yaşıyorum. Öf. Burcun ne demiş? Arkadaşlar ben burçlara inanmıyorum. Allah rızası için bak burçların bak tam arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim. Ben açıkçası burçlara inanmıyorum ama ben yay burcuyum. 10 Aralık olduğum için yay burcuyum. Yani yayın özelliklerini taşıyorum. Oğlum aslında taşıyorum lan, gerçek olabilir ya. Bak ben bildiğin tam yayım he. Umursanmaz. Dünya yansa umurumda olmaz. Yani bilmiyorum. Yani gerçi inanmıyorum. Bana burç ne lan? Diğer bir sorumuz herhangi bir fobin var mı? Arkadaşlar benim korkum karanlık. Hani bak bizde şöyledir aslan. Biz gözümüzün görmediğinden korkarız. Anlatabiliyor muyum? Bu arkadaşlar ben şuna bakmak istiyorum. Fobinin tam anlamı ne? Mesela ben karanlıktan korkuyorum diye karanlık benim fobim mi oluyor? Dur. Fobi neymiş biliyor musun? Bir şeye karşı duyulan korkunun bireyin gündelik yaşamını olumsuz yönde etkilemesi hali fobi kelimesi. Korkan korkuyorum, bu kadar basit. Ha, sokarım fobiye de gel. Hobinin tersi olarak hobin var mı demiş. Arkadaşlar benim herhangi bir hobim yok. Çünkü genel olarak hayattan zevk almadığım için tek yaptığım şey uyumak. Hani uyumak bir hobim sayılır mı bilmiyorum. Zaten bütün Türk gençleri olarak hani hepimizin tek bir hobisi olduğunu düşünüyorum. Uyumak. Çünkü herhangi bir hobimiz olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar uyumak, gerçekten uyumak. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Diğer bir sorumuz hiç yaşamadığın bir şey var mı hayatında? Arkadaşlar bakın bak bunu söyleyeceğim, büyük ihtimalle inanmayacaksınız. Benim hayatımda hiç burnum kanamadı ve hayatımda ben hiç bayılmadım. Gerçekten evet. Yani belki inanmayacaksınız ama gerçekten doğru. Yani arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Umarım tek değilimdir. Hani umarım aranızda hani hiç burnu kanamamış olan vardır. Çünkü gerçekten kendimden korkmaya başladım. Etrafımdaki herkes ya bayılmış ya burnu kanamış. Bir de benim hiçbir yerimde kırılmadı. Oğlum maşallah. Ben var ya bunu dedim ya 2 gün sonra kolum kırılacak. %100 eminim. Evet arkadaşlar şimdi geldik o can alıcı soruya. Şu ana kadar en fazla bir ayda ne kadar para kazandın? Yani en fazla, en böyle en çıkabildiğin kazanç ne diye sormuş biri. Yani arkadaşlar ben şöyle söylemek istiyorum. Bir ayda en fazla bir kere sponsorluk almıştır. Bir hani zaten kanalda da görebilirsiniz. Bir tane oyunun sponsorluğunu almıştık. Yaklaşık 8 tane video atılmıştı. Ve o ay 8000 lira tarzında bir para kazanmıştım. En fazla o ay para kazandım. En fazla 8000 lira kazandım bir ay içerisinde. O da tamamıyla sponsorluk değil, YouTube gelirimle beraber. Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. Ben gerçekten Furkan Yaman'a benziyorum bak. Bunu siz de yazıyorsunuz. Hatta bak son sorumuz da bu. Furkan Yaman ile kardeş misiniz? Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ama gerçekten bana bunu o kadar çok yazıyorsunuz ki artık ben de kendimden şüphelenmeye başladım. Hani gerçekten çok benziyoruz. Hatta gelin bak şu anda bak Furkan Yaman'ın iki tane fotoğrafını koyacağım arkadaşlar. Şu anda etrafta iki tane Furkan Yaman fotoğrafı göreceksiniz. Şimdi bakın arkadaşlar bir tane maske takıp geleceğim. Bekleyin. Bak onda bak şu an bak siyah maske var. Siyah maskemi taktım. Bende de kolye var. Onda da şey var.
Gel. Hatta dur çanta da takayım, %100 gerçekçi olsun. Evet geldim arkadaşlar. Geldim bak şöyle durursam. Oğlum. <laughs> Şöyle geleyim. Oğlum dur bak, ben bak bu fotoğrafı çekilip geleceğim arkadaşlar. Ama gerçekten benziyoruz be. Adamla gerçekten benzerliğimiz var. Diğer bir fotoğrafta bu. Ben arkadaşlar bu fotoğrafın aynısı değil de işte benzerini galerimde buldum. Onu da ekrana koyacağım. Tamam biliyorum çok saçma ama tamamen benzemeye çalıştığım için öyle bir fotoğraf çıktı. Ama yani gerçekten şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ama gerçekten Furkan Yaman'la benziyoruz. Hani bu gerçek doğru bir şey. Benziyoruz. Yorumlara yazın. Benziyoruz mu benzemiyoruz mu? Neyse dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Furkan Yaman'la benziyor muyuz? Onu da yorumlar kısmına yazın. Bence benziyoruz da şu an ben daha saçlarımı yeni kestirdim. Bunun için biraz kısa. Yani bir tık uzadığında evet ya benziyoruz oğlum. Yanda çıkan videolara mutlaka tıklamayı unutmayın. Çünkü yanda çıkan videolarda benim videolarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.